Sizin ev bu tarafta. Peki buraya en yakın market nerede?
Asıl mevzu da bu. Benim evimin orada market yok. Bizim burada bir tane var. O da Kamuran'ın yeri. Buradan bak böyle sağa dönüyorsun hemen ileride.
Sizin evin orada market olmadığına göre mecburen oraya gidecek. Artık her dükkanın güvenlik kamerası var.
He, Kamuran'ınki son model. Dört defa soyuldu dükkan.
Abi beni oraya götürür müsün?
Ha, tabii tabii. tabii. Selamünaleyküm Kamuran.
Oo, aleykümselam Cafi.
Hiç ikiletmeden direkt bak kamerayı aç.
Ne kamerası ya?
Güvenlik kamerası.
Allah Allah.
Ya hayırdır sen niye kaşını başını oynatıyorsun?
Yahu senden önce de biri geldi. Aynı şekilde kamerayı aç dedi.
Nasıl biriydi?
Allah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Günlük ciro senin ne kadar baba?
beş yüz, altı yüz. Allah ne verdiyse. Hayırdır?
Hayırdır, hayırdır. Al sana bin lira. Al al. Sabah seftesi benim para bereketlidir. Şimdi kamerayı aç. Ak sakallı dede değilim. Bir gofrete bin lira veriyorum. Kamera.
Sen nasıl uyandın bu işe Kirve ya?
E, herkesin karnı acıkıyor. Hele çalışırken daha çok acıkıyor.
Ne alaka ya?
Akşam Veysel dosyayı yolladı. Veysel amirime söyle ne zaman uygunsa bir ocakbaşı yapalım.
Eyvallah söylerim abi.
C D sabaha kadar seyrettim. E, dosyada her şey yazılıydı. Olay saat saat dokuz on beş gibi olmuş. Demek ki bu adam erkete yatmış sabaha kadar beklemiş.
Sabah ezanıyla olay yerine indim. Kendimden bilirim, stres insanı acıktırıyor.
E, e.
Benim bir market bulmam lazım dedim. Önüme çıkan ilk markete daldım. Vah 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 vah. Heh, karnı nasıl acıkmışsa koca bir ekmek arasına kaşarlı kavurmalı tost yaptırmış. Da var.
Ayı ayı. Hadi Beren neyse de. Yani adam gece vakti gözlüklerini bile çıkarmamış. Belli ki adam çok profesyonel. Kendini çok iyi gizlemiş. Buradan sana bir şey çıkmaz gibi. Ne, çıkarttın mı?
Korkmaz, bizim Aliye anneyi arayıp durumu anlatmamız lazım.
Sakın. Böyle bir şey yapma, kadına inme iner.
Dün gece aradı beni. Sevim abla bizim yeni numaralarımızı vermiş. Üstünde bir de mesaj attı. Nerede arıyorum ulaşamıyorum dedi.
Tamam sen o zaman ara. De ki biz iyiyiz, bilmem ne yapıyoruz. Yani uydur bir şeyler.
Öğrenince ne olacak peki?
Ferhan niye bu kadar kötü düşünüyorsun?
Sen niye düşünmüyorsun Korkmaz? Narin yok ortada, Narin yok.
Vallahi İstanbul'a falan gelmeyecektik. Bütün suç benim.
Ben kendim için de düşünüyorum.
Hah. Oradalar.
Eyvallah Kamuran. Görüşürüz.
Ne oldu abi?
Ne çıktı?
Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Videoda bir adam var ama yüzü görünmüyor.
Ama polis mutlaka bir şey çıkartacaktır bu görüntülerden.
Biri daha bu işin peşinde yalnız.
Kim o?
Bilmiyorum. Ama var. Sahi o adamın görüntülerini niye almadık? Onu da polise vermek gerekmiyor mu?
Belki de o polistir.
Kaç ya? Yoksa bu özgüven nereden geliyor?
Abi, işin içinde bir de polis mi var?
Evet. Polis de var. Emniyetten arıyorlar. Buyurun Ercan Bey.
Can Bey, haberleri iyi.
Buldunuz mu yoksa?
Yani Narin'i bulamadık ama önemli bir bilgi var elimizde.
Ne buldunuz?
Fazla ümit vermeyin. Araçla ilgili önemli bir bilgi var. Devamı gelecektir. İsterseniz bir ara uğrayın.
Hemen geliyorum.
İyi gidiyorsun Ercan. Böyle devam.
Araçla ilgili bir bilgiye ulaşmışlar. Ben hemen gidiyorum.
Can ben de seninle geleceğim.
Korkmaz, sen de git.
Ha yok abi. Ben kalabalık yapmayayım, siz gidin.
Bence sen de kal Ferah.
Hayır Can ben de geleceğim hadi.
Senin kafan bir şey mi bozuk?
Abi Selo. Beni polis tespitlemiş.
Selam mı?
Kızların eşyalarını almaya gittim ya ben. Ömer anlattı, çocuk her şeyi görmüş. Polis eve kadar girmiş.
Vay Selo vay. Ee, polis seni niye almamış?
Ne bileyim. Ama Selo biliyordur.
Kesin biliyordur.
Gel.
Ercan Bey.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun. Siz de buraya kadar yorduk ama. Şimdi...
Baba,
Hı?
kafana bir şey takıldı.
Yani madem plaka sahte, senin işin zor. Tamam, Veysel verir vermesine bütün sahte plaka işi yapanların listesini de. Ama koca İstanbul.
Araba İzmit plaka. İzmit'te de bu işi iki kişi yapıyor.
E ara Can'a haber verelim. Vermeyelim mi?
Müsaadenle babacığım.
Araç İzmit'ten yola çıkmış. Peşinde olduğumuz adam profesyonel. Ama aracı getirenler amatör çıktı. İstanbul girişinde benzin almışlar.
Kredi kartı mı?
Puan biriktiriyorlar galiba.
Peki adamı bulabildiniz mi?
Orası biraz karışık. Kredi kartının sahibi Ordu'da yaşıyor.
Aracı İzmit'te nereden aldıklarını biliyor muyuz?
İsterseniz orasını bize bırakın. Efendim? Tamam. Ben sizden çok kısa bir müsaade isteyeceğim. Hemen dönerim.
Can? Can ne yapıyorsun?
Beklettim, kusura bakmayın.
Biz izninizi isteyelim. Sizi daha fazla meşgul etmeyin.
Nasıl isterseniz. Bir gelişme olursa ben size haber veririm. Merak etmeyin Ferah Hanım, bulacağız Narin'i.
Ne diyorsun? Baktı mı dosyaya?
Dışarı çıkarken çekmeceyi kapatmıştım. Geldiğimde açıktı. Kesin baktı.
İlk suçunu işledi o zaman.
Sen gelmiyorsun.
Neden? Neden ben gelmiyorum?
Az önce ne yaptığımı gördün. Yanlış bir şeydi. Ne işe yarayacağını bilmiyorum. Neyle karşılaşacağımı da. Gerçekten gelmesen iyi olur.
Nereye gideceğini biliyorsun ama. Öğrendin. Neyse. Sen o yanlışı benim için yaptın. Bırak ben de Narin için bir şey yapayım.
Ferah gerçekten...
Can. Sağ ol. Sağ ol.